Herkese merhaba değerli dostlar. Borusan Yatırım'la ilgili kısa bir teknik takas analizi gerçekleştireceğiz. Şirketimizin biliyorsunuz sermaye arttırım hikayesi oldukça meşhurlaşacak önümüzdeki dönemde. Yaklaşık üç nokta yedi milyarlık öz kaynağa rağmen şirketin kendi ödenmiş sermayesi yirmi sekiz milyon T L seviyesinde bulunmakta ve yaklaşık üç nokta yedi milyon lot sadece dolaşımda bulunuyor şu anda. Yani alınabilir, satılabilir pozisyonda. Bu da şirketin olabildiğince hareketlerinin seri olmasına ve düşük lottan dolayı manipüle edilme ihtimalinin çok yükseldiğinden, e, ve bu, bunu sonlandırmanın, e, tek yöntemi de sermaye artırarak lot sayısını arttırmak olabileceğinden daha önce bahsetmiştik. Genel itibariyle bilgi sahibi olmak isterseniz yeni izleyen izleyiciler için geçmiş videoların, e, kayıtlarına ulaşabilirsiniz. Bu hafta neler oldu diye bakarsak şirket hissesi Merkez Bankası'nın faiz kararından sonra çok fazla etki etmediğini görürsünüz. Yan tahtalarda bu hareketlilik birazcık daha sınırlı olmaya devam edecek. Ne zamana kadar? Endeks bin beş yüz otuzun üzerine çıkana kadar belki de yan tahtalarda öyle çok ciddi hareketler belki birazcık gecikebilir bazılarında. Çünkü sanayi ve bankacılık grubunda daha ön planda olması, e, muhtemel. Çünkü şirketlerin artık alım güçlerinin birazcık daha yükseldiği bir dönem bu dönem. Çünkü şirket karları ol-, hiç olmadığı kadar yüksek seviyede şu anda. E, Borusan'ı etkileyecek bir durum var mı derseniz şirketin kar yapması defter değerini oldukça düşürmeye devam edecek düşük ödenmiş sermayeden dolayı. Ve şirketin, e, önümüzdeki dönemdeki yükseliş trendi devamının fazlasıyla gerçekleştirmesini bekliyor olacağım ben. Zaten şirket teknik olarak baktığımız zaman dört yüz yetmiş bölgesine kadar hızlı bir tırmanıştan sonra Erbos'ta olduğu gibi hızlı bir, sanki hiç destek direnç olmazmış gibi, yokmuş gibi. Çünkü çıkarken çok önemli, e, bunlara dikkat ederek yükseltiyorlardı ama düşürürken yatırımcıları avlamanın en güzel taktiği teknik analizde bir şey yokmuş gibi davranmaktır. Aynı şekilde düştü. Şirket şu an gördüğünüz gibi şu yeşil çizgi bakın çok uzaklardan geliyor. Bu yüzden önemli bir destek ve bu kanalın altına hisseyi de getirmediler zaten. Muhtemelen getirmeyeceklerdi. Peki ne bekliyoruz? Şirket hissesinde üç yüz kırk bölgesini tekrar test bekliyoruz. Buraya artık yüzde üçlük bir pay kaldı. Bu bölgeyi test edip geçerse, ki geçme ihtimali yüksek, bu bölgeyi yukarı yönde kırarsa bir sonraki önemli direnç seviyesi üç yüz yetmiş olarak kayıtlara geçecek. Eğer üç yüz yetmiş bölgesinde geçerse, e, ve bunun üzerinde kapanış ya da saatlik işlem, iki saatlik sa-, e, işlem benim için yeterli. üç yüz yetmişin üzerinde kalırsa şirket tekrar dört yüz on bölgesine kadar toparlanma ihtimali oldukça yüksek olacak. Şimdi üç yüz yetmiş bölgesini geçti. üç yüz yetmiş beş üç yüz seksen bölgesine ulaştı. Buradan bir kar satışı yedi. Tekrar üç yüz yetmiş yetmişin altına indi. Burada bir iki saat geçirdi. Yapmanız gereken burada hisse azaltmaktır. Eğer bu bölgede hisse azaltımı yapmıyorsanız tekrar üç yüz kırkı belki daha aşağıları da görme ihtimaliniz var. Yani borsanın her türlü, e, yönü var. Yani endekste bir kar satışı, yüksek meblağlarda bir kar satışı gelirse bu şirket hissesi alelade düşebilir.
O yüzden destek bölgelerinde ne yapılması gerekiyorsa onu yapın. Direnç bölgelerinde ne yapılması gerekiyorsa onu yapın. Ne demek istiyorum? üç yüz kırk bölgesini hisse aşarsa ve burada saatlik işlem geçirebilirse hissede al pozisyonu oluşturacaktır. Teknik olarak al verecektir. Bunu gören yatırımcılar da hisseye rağbet gösterdiğinde zaten lot sayısı çok düşük, ani hareketle taşınma ihtimali söz konusu olacak şirket hissesinin. Şirketin şöyle takaslarından bahsetmeden önce az önce bahsettiğim işte düşük sermaye yirmi sekiz milyon, işte dört milyara yakın gördüğünüz gibi öz kaynak, çok karlı bir şirket. Ama e, şirket hissesi eğer sermaye arttırmazsa bu piyasa değeri ve defter değeri sürekli düşeceği için bu şirket hissesinde çok rağbet oluşacak. Yani bu şirket hissesinde e, piyasa değeri ve defter değerinde yüzde ellilik bir düşüş şirket hissesinde yüzde yüzlük bir marj oluşmasına sebep olabilir. Bu yüzden önümüzdeki dönemde ya bunu değiştirecekler, yani ödenmiş sermayeyi yükseltecekler sermaye artırarak, ya da bu yükselişin önüne geçemeyecekler ya da kendileri yükseltecek zaten rağbeti azaltmak için. Şirketin şöyle takaslarına geçebiliriz. Haftalıkta Citibank'ın alışlarını görmekteyiz. Yani hissenin zaten üç yüz yirmi bölgesini, yani üç yüz otuz bölgesini birazcık e, zorlamaya başladığı bir döneme girmek üzereyiz. Yani bu yüzden bu bölgeyi çok önemsiyorum açıkçası. Son üç ay içinde gördüğünüz gibi Citibank hesaplarına iki yüz altmış bir bin lot transfer oldu. Ee, ünlü hesaplardan bir ortak satışı görmüştük hatırlarsanız geçtiğimiz haftalarda, ama bu zaten özel emir yöntemiyle gerçekleştiği için zaten alıcısı hazırdı. Piyasada yedirilmiş bir hisse değil. Aylıkta, son aylıkta Citibank hesaplarında seksen dört bin lot eksi olduğunu görüyoruz ve garanti hesaplarında ve iş yatırım hesaplarında e, yüklü miktarda alışlar söz konusu. Bu bizim için önemli. <coughs> Affedersiniz. Bugün çok video çekeceğim. O yüzden herhalde boğazım gıcıklamaya başladı. Aylıkta hala otuz üç bin lot ilk beş kurumun satışta olduğunu görüyoruz. Bu bizim biraz için kafa karışıklığına sebep olmakta ama önümüzdeki günlerde emin olun önemli olmayacak. Şöyle toparlamak gerekirse yeniden hissemizde destek bölgesi üç yüz yirmi böl-, üç yüz yirmi bölgesinde. üç yüz yirminin altına sarkarsa şirket hissesine tekrar üç yüz bölgelerine kadar sarkma gerçekleşir. Dikkatli olalım. Ne gerekiyorsa onu yapalım bazı bölgelerde. üç yüz kırk seviyesini ben bu hafta zorlamasını ve geçmesini bekliyorum. Bakalım önümüzdeki günlerde ne gibi değişiklikler olacak. Eğer üç yüz yetmiş yukarı yönde geçme girişiminde bulunursa dediğim gibi yeniden taze bir analiz gerçekleştiririz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.